kutsal su kimde? Şey bırak. Ben Bende. Tam kutsal suyu gel vurman lazım. hadi ee, hadi hadi oğlum sana abi, güveniyoruz. Hayır Abi. Lan. Hayır sen yap. Geliyor. Bugün Geliyor. geliyormuş. Bu görevi sen bırak yapıyorsun. Hadi bırak. Ayol, dayan, aşağı. Burak hadi git vur içeri gir. İçeri gir. Jump scare'ı yapmam lazım. <gülüyor> hayır, evet, jump scare Oğlum, Bak, gir Kaç kere kutsal damaca ne izledik? Yap şunu artık. Murat <laughs> at gireyim ben topla. Gelsene lan. Ya <laughs> da Abi. <gülüyor> Oğlum gir şu içeri gir yap şu. Abi dur bir kalbimi rindir ağzı açın. Bu karanlığımı ben kutsal su falan kullanmıyorum. <laughs> Hadi Hayır, oğlum geliyorum. yapabilirsin bak. Bak bugün bütün... Hadi 1, 2, 3 fırla. Hadi yapacağız. Geliyor. geliyor. Hazır ol. Oyuna bak oyuna. Bakıyorum. Geliyor hazır ol hazır ol Yüzünü kapatma hedefi görmen lazım Görüyorum sol gözüm açık Biraz ilerle ilerle Hareket et oğlum ilerleme. sik gibi ne duruyorsun orada ha. Sik, ha. sik ha. gibi ne duruyorsun orada ha. Ha. Orda. Abi gel lan bu geliyor geliyor, geliyor. geliyor. Hazır ol Fuck you <laughs> Fuck you. Takim. <laughs> <Touch him. gülüyor> Hazır ol. Kışkırttık biz onu. İki adım at öne ya. Ya yürüsene oğlum. Bir dolaş evin içinde ya. Sen dolaşma. Şu, o, orada koruma aletleri de var. Git onların yanına. Bak geliyor, hadi geliyor. Çabuk, çabuk. çabuk çabuk. Koş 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 çabuk. Allah'ım yardım et. Al Hayvanız! Oğlum hareket et ki tetiklensin amına koyayım. Ya ne alakası var abi hareket et. Geldi karşıda uyma! Helal lan! Helal lan! Lan kapıyı kapıya at! Lan Tamam. Tamam. <laughs> bu he Si tugara abi biz de tasa topla yeah. yeah. yeah.